Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikle vazifelendirilmesinden önce Mekke'de iki adam bulunurdu. Bunlar ticaret işinde ortak oldular ve biri Şam'a gidip oraya yerleşti. Bu Şam'a giden kimse çok okumuş ve bilgili bir adamdı. Şam'da da ilmini arttırmaya devam etti. Bir gün kendisine Mekke'den bir adamın peygamberlik davasıyla çıktığı haberi ulaştı. O kimse derhal arkadaşına bir mektup yazarak peygamberin neler yaptığını ve kendisine kimlerin tabi olup kimlerin karşı çıktığını sordu. Arkadaşı cevaben peygambere fakirlerin, kölelerin ve miskinlerin tabi olduğunu yazdı. Şam'daki ortak bu haberi alır almaz bütün ticaret işlerini terk ederek Mekke'ye geri döndü ve arkadaşına beni oraya götür dedi. Birlikte Peygamber aleyhisselamın huzuruna geldiler. Şam'dan gelen sordu. İnsanları neye davet ediyorsun? Allah'ın Resulü de kendisine İslam'ı tebliğ etti. O kimse ben şehadet ederim ki sen peygambersin dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereden biliyorsun diye sordu. O kimse bir peygamber gönderildiğinde ona ilk önce kavminin fakirleri ve halkın en alt tabakasında bulunanlar iman ederler. Sonra o adam Şam'a geri döndü. Onun gitmesinden sonra Cenab-ı Hak şu ayetleri vahyetti. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı gönderdiysek oranın refah içinde şımarmış ileri gelenleri sizinle gönderileni biz inkar ediyoruz dediler. Ve dediler ki bizim malımız da evladımız da sizden çok, biz azaba uğratılmayız. Sen de ki Rabbim dilediğinin rızkını genişletir, dilediğininkini daraltır. Lakin insanların çoğu bunu bilmez. Sizi bize yaklaştıracak olan ne malınız ne evladınızdır. Ancak iman eden ve güzel işler yapan kimse müstesna. Yaptıkları işlerden dolayı onlara iki kat ödül vardır ve onlar cennetin yüksek köşklerinde güven içindedirler. Ayetlerimizi etkisiz bırakmak için yarışanlarsa tutuklanıp azap içine atılacaklardır. De ki Rabbim kullarından dilediği kimsenin rızkını genişletir de daraltır da. Siz hayır için bir şey harcadığınız zaman da onun yerine başkasını verir. Çünkü o en hayırlı rızık vericidir. Sebe Suresi 34 ila 39. ayetler.